Merhaba. Kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuzda dünyanın dönüş hızındaki yavaşlamaya yönelik bilgilere yer vereceğiz. Uzmanlar, dünyanın son elli yılda güneş etrafındaki dönüş hızının artması nedeniyle iki bin yirmi bir yılının normalden daha kısa olacağını bildirdi. Kanada'nın York Üniversitesi'nden astronomi ve fizik profesörü Paul Delaney, katıldığı televizyon programında, dünyanın dönüş hızının arttığını ve bu değişimin yeryüzünde zamanın yavaşlaması anlamına geldiğini belirtti. Bilimsel hesaplamalara göre, iki bin yirmi birde ortalama bir gün, yirmi dört saatlik normal bir güne göre sıfır virgül sıfır beş milisaniye daha kısa olacak. Kısalmanın küresel iklim değişikliğinden kaynaklandığını belirten Profesör Delaney, eriyen buzulların dünya üzerindeki kütlenin konumlanma şeklini değiştirdiğini ve suların dünyanın dönüş eksenine yaklaştıkça onun dönme hızını arttırdığını ifade etti. Delaney, dünyanın bu durumunu daha hızlı dönebilmek için kollarını bedenine yaklaştıran bir patenciye benzetti. Söz konusu kısalmanın saniyeden çok daha az olacağından insanların günlük faaliyetlerini etkilemeyeceğine dikkati çeken Delaney, iklim değişikliği nedeniyle buzulların erimesinin zaman içinde küresel zaman dilimini ve günlerin belirlenmesini etkileyebileceği uyarısında bulundu. Delaney, bu durumu önlemek için artık saniye uygulamasına geçilebileceğini kaydetti. Ancak bazı uzmanlara göre, bu uygulama ile belirlenen takvim yılının son dakikasına fazladan bir saniye eklemek dünyanın dönüş hızındaki değişikliği dikkate almayan otomatik saat uygulamalarının bulunduğu akıllı telefonlarda, bilgisayarlarda ve iletişim sistemlerinde karışıklık yaratabilir. Ulusal Standartlar ve Teknoloji Enstitüsü, N I S T, bin dokuz yüz yetmiş ikiden iki bin on altıya kadar ortalama her bir virgül beş yılda bir artık saniye eklenmişti. Ancak iki bin on altıdan itibaren Dünya Rotasyon ve Referans Sistemleri Servisi, I R S, dünyanın dönüş hızındaki artış nedeniyle artık saniye uygulamasının artık gerekli olmadığını açıklamış, bu doğrultuda I R S, iki bin on dokuz yılının Temmuz ayında iki bin yirmi içinde artık saniyenin eklenmeyeceğini duyurmuştu. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olup, videolarımızı beğenerek bize destek verebilirsiniz. Dünyanın nabızı burada atıyor. World Trend.